Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Askerden önceki son videom. Umarım e, videoya başlamadan önce keyifli video olur. E, temennim bu. E, altı aylık bir e, askerde olacağım. Sizlerden uzak olacağım. E, silah niye alamadım? Yetişir mi? Yetişmez bence. Çünkü bir de konuşma sürecim olmuştu. Neyse, dediğim gibi altı ay Sakarya'da olacağım. Sizlerden uzak olacağım. E, beni e, hani ne yapıyorum, ne ediyorum gibisinden merak ederseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sizler için de e, video hazırladım. üç dört tane. E, onları da hafta hafta olarak, haftalıklı olarak e, yedi yedi vuruyorum adama. Çok güzel. Asist verdi mi? Vermedi. Puh. Neyse, önemli değil. Evet. Size bir şey diyeyim mi? Klavyem falan acayip kötü. Hadi bakayım sana da bir tek. Abi keşke niye orada inat ettik ki? İşte bu inatlar kötü. Evet, dediğim gibi beni takip etmek için Instagram'a girebilirsiniz ki bugün de zaten böyle bir muhabbet sohbet tarzında böyle telefonumu elime alıp böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da izlersiniz zaten. Gördüğünüz gibi annemiz falan gelir böyle videolarda canlı yayında. Önemli değil. Al içeyim bir tane daha. Bu tür olaylar olur böyle ve ondan sonra da ölürüz böyle. Tamam. Kesmiyoruz. Neyse, muhabbetimizi sohbetimize devam ediyoruz. Sinirlenmiyoruz, agresif olmuyoruz. Böyle şeyler olabilir. Anneler çiçektir. Laf söylemiyoruz, sakin oluyoruz. Yoga yapar gibi derin nefes yapıp ellerimizi böyle yapıyoruz. <laughs> O yüzden. Hadi bakalım. A W P'ye devam ki. Lan geliyor. Bak şimdi geliyorsa ne yapıyorsun? Şöyle iniyorsun. Hop buradan vuruyorsun. Bak bak video içinde taktik bak he bak. Yakaladın yakaladın. yirmi altı ne lan? yirmi altı vurduk. Bir vurduk bombayla. Daha bu gözler ne görecek? Oy o ne? Bombaya bak. Gülle attı sanki. Bak ben ne yapıyorum mesela? Çıkarken adamın olacağı yöne çıkıyorum. Ondan sonra çeviriyorum, duvara sıkıyorum. Sizler de böyle yapın. Daima ilk başta adamın çıkabileceği yerleri cross tutun ki adam çıktığında siz hamle yapabilebilin. Beyler bu arada bir terme altı. Ay. Oğlum adama sıktım. Nasıl yani? Az önce adamı sıkmadım mı ben? Dur gözlerimi ovuşturayım ya. Garip.
Çok garip. Bir alkışlıyoruz evet. Çok garip. Yok yeter. Durumlar bundan ibaret. Yine doğal bir video ile karşınızdayız. Öl- ölüyoruz sürekli. Sihir yaptım az önce, kapıdan çay getirdim bak mesela. Gördünüz değil mi? Öğreteyim size bu sihri. Bu arada keşke C F G'mi açaydım. Bu arada full default ayarlarım. Hani bir tane size video atmıştım. Default, default ayarlarımla ilgili. O ne? Adam oturarak çıktı bana. O da güzelmiş. elli üç anladım abi. Biri deli gibi rushlıyor abi. otuz beş kişinin karşısına da böyle çıkmazsın ya. Harbi diyorum böyle çıkılma, çıkılmaz ki kardeşim. Koşa koşa nereye yani ya? Attımı kovalıyor seni. Neyse videoda pasta da yemedi demezsiniz ya. Ne yapayım? Çay da içelim. <clears throat> Geldi mi biri? Ulan. Solda biri var. Bak bak hareketlere bak. Ulan flash sandım, ne alakaysa. Ya Rabbim ya. Demek ki oyunu unutmuşuz abi. Bir de C F G falan açmadık. Onların da etkisi var. Önemli değil. Devam ki. Zaten bu sohbet. Yani bir nevi sohbet. C S bir altının sohbet videosu gibi olarak bunu hayal edin. Yapacak bir şey yok. Ay, altı ay biter mi? Onu yorumlardan yazın. Telefonu aldığım zaman okuyacağım, böyle kalp malp atacağım güzel yorumlarınıza. Bir de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Furkan Arslantaş yazarsanız çıkar. Bunu da beni öğretmeyin bu yaştan sonra. Robot, teşekkür ederim abone olduğun için, hoş geldin. Üste vuracak aynen. O da iyi. Fena ölüyoruz. Oo, Cemo Baba ne yaptın? Kardeşim biz öyleyiz. Biz bizi takip edenleri giderken vedalaşma yayını bu. Anladın mı? Ve bir el C S yapacağız, sonra bir beş on dakika muhabbet. Ondan sonra ver elini Sakarya. Cemalettin'in yanına gideceğim arkadaşlar bu arada. Şu anda ben kendi kendimi konuşmuyorum. Canlı yayında video çekiyorum. Bunu zaten en başta bahsetmiştim. Yine bahsedeyim. Ortasında falan canlı yayına gelenler varsa. Baba mermisi bitti, yine vuracak bizi çakal.
Sıkıntı. Evet. Adam olduğunu biliyorlar. Seviştim. Vallahi ateş edemiyorum adama. Yani bombanın üç vurup adamın bana H S atması on üzerinden on puan. Neyse. Pastamızı yiyelim ki enerji alalım biraz. Aa, niye ben C F G açmadıysam? Bu arada server'a gitmek için bu ortada yazan I P'ye giriş yapabilirsiniz. Server'da oynamak isterseniz. Gayet güzel server. Mermi çatır çatır gidiyor ama biz oyunu unutmuşuz. Yaşlanmışız. Eyvallah Bektaş'ım, eksik olma cansın. O ne lan, uça uça gidiyor? Sıksana ha. İkisi de T, okey. Ben de diyorum bunlar ne yapıyor lan? Ne alaka? Şaşırdım ben. Beynim error verdi. altı ay sonra döneceğim arkadaşlar. Askerliğimiz altı ay. Bu arada bu hile herhalde. Tam bakamadım. Dur. Anlayacağız şimdi. Ateş et. Ateş et. Yok değil. Ya bu videoyu izlediğiniz zaman büyük ihtimal ben askerde olmuş olurum. Tamam mı? Yani normal çünkü e, Haziran ayının yedisinde gidiyorum. Bugün de altısı. Atamıyorum bombayı falan mouse'tan. Tipe bak, nasıl bir mouse bu? Kamyonu sana verdiler bak şu an Bektaş. Almışın beş bir eline. Hadi bakayım. Şöyle bir bunny. Hop. Bence A kapıda. Ne sizin fikriniz? Burada. Güzel. Rambo show yapacağız. Rambo style. Ulan çakal. Ulan çakal. Geçmiş nerelere pus. Bu arada alt tünele geçse sıkıntı. Şöyle yerimizi alalım. Umarım ghost yoktur derken. Bizim adam onunu satıyor. O adam temizse gayet güzel. Ellerine sağlık diyorum yani. Beni de güzel vuruyordu. İki biraz sıkıntılı olsa da arkadaşımızın.
Rambo Show devam ki. Bu arada şanslıyım. beş canlı kurtuldum oradan. Öyle bir E S daha Rambo stiliyle. C dört biz de bunu biliyoruz. Hadi hadi. Allah Allah Allah. Direkten C dördü kuruyoruz. Hadi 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 hadi. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Puh. YouTube Yusuf. O nasıl bir nick? Bence buraya kadar diyoruz ve paydos ediyoruz. Videomuz buraya kadardı. Dua etmeyi unutmayın. Instagram'dan takibi de unutmayın. Bekliyorum Instagram'dan takibinizi, konuşuruz, muhabbet ederiz. Güzelce. Tamam mı? Adam olun, takip edin. Kaydı durduruyorum. Like'ı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsun. Sen sen sana diyorum.